Evet, işe ilk olarak dolabımızın orta menteşesindeki vidayı sökmekle başlıyoruz. Yani şu vidayı. Ben şarjlı tornavida ile buradaki vidayı söktüm. Vidamızı söktük. Şimdi el matkabımızla buradaki yuvayı biraz daha genişletmeye çalışacağız ki takacağımız somunlu vida buraya kolayca girsin. Evet, vidamızı biraz daha, yuvamızı biraz daha genişlettik. Şimdi yine şarjlı el tornavidamızla buradaki somunlu vidayı buraya takıyoruz. Evet, vidamız girdi. Arka tarafına bakalım. Vidamızın ucu çıktı burada gördüğünüz gibi. Şimdi somunu buraya takacağız. Ama tabii ki önce buraya parçamızı monte edeceğiz. Parçamızı aldık. Şimdi bunda daha rahat çalışabilmemiz için şuradaki stop bölümünü şu an için kaldıracağım. Daha sonra tekrardan bunu düzelteceğim. Evet, stop bölümünü biraz eğdim ki rahat çalışayım diye. Evet, gitmeye başladı. Şimdi buraya bunu bu şekilde monte edeceğim. Bunu buraya tutturdum. Ama tabii sıkmam gerekiyor. Torkunu biraz daha arttıralım. Evet. Şuradan en sondan bir vida atıyorum buraya. Evet, buraya attım, sağlamlaştırdım. Bir vida da ortaya atıyorum. Buradaki stopumu da tekrar takıyorum yerine.
Evet. Şu an montaj işlemi tamamlanmış oldu. Bu işlemi dolabın her iki tarafına da uygulayarak iki tane bu şekilde kol elde etmiş oldum. Artık buraya ipimi asarak çamaşırlarımı da üzerine asabilirim. Kullanmak istediğimiz zaman ise buradan çekiyoruz. Buraya iplerimizi asıyoruz. Daha sonra iş bittikten sonra tekrar yerine itiyoruz. Böylece yer kaplamıyor.